Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir genel tekrar yapayım istedim. Üslü ifadeleri tekrar edeceğiz bugün. Başlayalım o halde. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı şeklinde yazılmasına üslü ifadeler denir. Bakalım buradaki sayımız taban, buradaki kuvvet ya da üst diye söylenebilir. 2 üzeri 2 ya da 2'nin ikinci kuvveti diye okunabilir ya da 2'nin karesi şeklinde söylenebilir. 2 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpılması demek oluyor. 2 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpılması sonucunda 4 elde ederiz. 5 üzeri 3. 3 tane 5'in yan yana çarpımı demek arkadaşlar. 5 çarpı 5 25. 25 kere 5 125 etti. Gelelim negatif sayılara. Eksi 2 üzeri 2. Ne demek? Eksi 2'nin ikinci kuvveti. 2 tane eksi 2'yi yan yana yazıp çarpmamızı istiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı eder. 2 kere 2 de 4. O yüzden sonucumuz artı 4 etti. Bakalım şimdi eksi 5'in üçüncü kuvvetine. 3 tane eksi 5'i yan yana yazıp çarpmamız anlamına gelir. Eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı etti. Bir de burada eksi var. Artı ile eksinin çarpımı da eksi mi? O zaman sonucumuz bir kere eksi. 5 kere 5 25. 25 kere 5 de 125. Bakın arkadaşlar şurada bir tane eksi tek kaldığı için ikinci bir eksimiz daha olmadığı için onu pozitif yapamadı. O yüzden sonucumuz negatif. Üslü ifadelerle ilgili temel kurallar demiş. Şimdi bakalım. Bir tam sayısının tüm kuvvetleri 1 eşittir. Bakın arkadaşlar 1'in küpü 1 çarpı 1 çarpı 1'den 1 eşittir. 1 üzeri 172 bu da 1 eşittir. 1 üzeri eksi 28. Bakın kuvvette negatif olması sonucu negatif yapmaz. Bunun sonucu da 1 eşittir. İkinci maddemize geçelim. Eksi 1 tam sayısının tek kuvvetleri eksi 1'e ve çift kuvvetleri artı 1'e eşittir. Bakalım. Eksi 1 üzeri 9 tek kuvvet değil mi? Sonucumuz negatif yani eksi 1 olacak. Eksi 1 üzeri 18. Burası çift olduğu için sonucumuz pozitif olacak. Eksi 1 üzeri 2500. Bunun sonucu da pozitif olacak. Bakın şurada örnek olarak şu şekilde göstereyim. Eksi 1'in karesi demiş, tamam mı? 2 tane eksi 1'i yan yana çarpmak demek değil mi? Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için eksi 1'in karesinin de pozitif olduğunu yani artı 1 olduğunu söyleriz. Eksi 1'in küpü demiş arkadaşlar. Yani 3 tane eksi 1'i şu şekilde yazarsam biraz sıkıştım artık. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için sonucumuz eksi 1 deriz. Gelelim diğer bir maddemize. Bir sayının birinci kuvveti kendisine eşittir demiş. Arkadaşlar bir sayının birinci kuvveti her zaman kendisine eşittir. Bir tane 12, bir tane eksi 35. 1462 üzeri 1, 1462 olur.
Gelelim diğer maddemize. Sıfırın tüm pozitif kuvvetleri sıfıra eşittir. Arkadaşlar bakın, pozitif kuvveti diyoruz. 0 üzeri 12 0. 0 üzeri 41 0. 0 üzeri artı 17 0. Peki 0 üzeri eksi bir şey olur mu? Hayır, olamaz. Çünkü o 1 bölü 0 üzeri bir şey şeklinde yazılacağından 0 payda da olamayacağı için sadece pozitif kuvvetleri 0 eşittir dedik. Ve 0 üzeri 0 diye bir şey de olamaz arkadaşlar. Bu tanımsızdır. Diğer maddeye geçiyorum. 0 hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti 1 eşittir. Bakın 78 üzeri 0 sonucu 1. 2 üzeri 0 sonucu 1. Eksi 18 üzeri 0 parantezde dahil burası 1.